Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Geometri 0 kitabından açılar konusundan köşe taşı 5'teyiz. Önce kuralımızı inceleyeceğiz, sonra da sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Kuralı detaylı inceleyeceğiz. O yüzden dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. D1 ile D2 doğruları birbirine paralel ve D doğrusu bu iki doğruyu kesiyor gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar burada demiş ki A1, A2, A3 ve A4 açıları birbirine eşit. B1, B2, B3 ve B4 açıları birbirine eşit. Peki neden? Şimdi ters açı ne, yöndeş açı ne, iç ters açı ne, dış ters açı ne, bunları inceleyeceğiz. Bakalım A1 ile A2 açıları ters açılardır ve ters açılar birbirine ölçü olarak eşittir. Başka? A3 ile A4 açıları ters açılardır ve ters açılar birbirine eşittir. Bu kadar mı ters açılar? Hayır arkadaşlar. B1 ile B2 açıları da ters açı ve ters açılar birbirine eşit. Başka B3 ile B4 açıları da ters açılar ve ikisi de birbirine neymiş? Eşitmiş. Bakın ters açılar bu kadar. Evet, şeklin üstünü temizliyorum. Devam edelim. Yöndeş açı ne demek? Şimdi arkadaşlar A1 açısıyla A3 açısı ikisi de sağa bakıyor. İkisi de sağa bakıyor. Aynı zamanda ikisi de kendi bulunduğu doğrunun üst tarafında. O yüzden A1 ile A3 açısı yöndeş açıdır. Yöndeş açılar birbirine ölçü olarak eşittir. Peki başka arkadaşlar B1 ile B3 açısı ikisi de sağa doğru bakıyor. Bakın dikkat edin. Ve ikisi de kendi bulunduğu doğrunun alt tarafındadır. O yüzden yöndeş açılardır ve birbirine ölçü olarak neymiş? Eşitmiş. Devam edelim arkadaşlar. B2 ile B4 açıları ikisi de sola bakıyor ve ikisi de kendi bulunduğu doğrunun üst tarafında. O yüzden yöndeş açılardır ve ölçüleri birbirine eşittir. Başka arkadaşlar neresi var? İşaretleyelim. A2 ile A4 açıları ikisi de sola bakıyor ve ikisi de kendi bulundukları doğrunun alt tarafında. O yüzden nasıl açılar? Yöndeş açılar ve bu yüzden ölçüleri birbirine nedir? Eşittir. Bakın yazdık. Şimdi sırada iç ters açı ne demek var? Beraber inceleyelim. Arkadaşlar iç ters açı derken D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel ya. Bakın şöyle yapıyorum. Bir Z harfi ortaya çıktı değil mi? Buna biz zaten Z kuralı da diyoruz. Dikkat edin. A2 ile A3 açısı iç ters açıdır. Ve iç ters açılar birbirine neymiş? Eşitmiş. Başka yok mu? Var. Hemen dikkatli inceleyelim. Burayı siliyorum. Şimdi arkadaşlar ters Z harfi yapacağım. Bakın dikkat edin.
B1 ile B4 açısı iç ters açıdır. Ve iç ters açılar birbirine nedir? Eşittir. Evet. Bunları not ettik. Bir de dış ters açı var. Siliyorum şimdi bunları arkadaşlar. Beraber bakalım. A1 ile bakın A4 açısı, buraya da yazalım. Dış ters açıdır ve dış ters açılar birbirine eşittir. Başka yok mu? Var tabii ki. B2 ile B3 açısı dış ters açıdır. Ve dış ters açılar biliyorsunuz ki birbirine neymiş? Eşitmiş. Bunları yazdık. Şimdi arkadaşlar bir de başka bir kuraldan daha bahsediyor soruda ki biz bunu çok kullanıyoruz. D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel ve bunları kesen bir D doğrusundan bahsediyor. Bakın D1 doğrusu, D2 doğrusu. Paralellik var. Bakın paralellik olmazsa bu kuralı uygulayamazsınız. Bu arada bu işareti de görüyorsunuz ki şöyle yapacağım. Birazdan sileceğim. Şu işaret paralel işareti. Yaptığım şeyi sileyim, karışmasın. Peki iki doğru paralelse hangi kuralı uygulayacağız? Bakın bu şekilde verilen X ile Y açısının toplamı 180 derecedir. Tamam mı? Peki hocam sadece bu kadar mı? Hayır, şöyle de veriliyor kural. Sorularda da karşımıza çıkacak. Bakın D1 ile D2 yine birbirine paralel doğruları. Buraya A açısı diyorum. Buraya B açısı. Yine bu A ile B'nin paralelliği yazalım. A ile B açısının toplamı yine 180 derece yapar. Bu kuralı çok çok uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar sorumuza geçelim. D1 ile D2 doğrusu birbirine paralelmiş. Şekildeki açılar derece türünden verilmiş. Bize x kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bu 4x eksi 12'ye bakalım. 4x eksi 12 ile burada çizdiğim, belirlediğim kırmızı açı nasıl açı arkadaşlar? İkisi de bir kere sola bakıyor. İkisi de kendi bulunduğu doğrunun üst tarafında. Yani bu açılar nasıl açılar? Yöndeş açılar. O zaman işaretlediğim kırmızı açıya ben ne yazabilirim? 4x eksi 12. Çünkü yöndeş açılar birbirine nedir? Eşittir. İyi güzel de bize x soruluyor. Nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar şurası bakın işaretlediğim yer D doğrusunun üstünde. O zaman bu doğru açıdır. Doğru açı da 180 derecedir. Yani x artı 22 ile pardon X artı 22 ile 4x eksi 12'nin toplamı doğru açıdan dolayı 180 derece eşittir. Burası 5x yaptı. 22'den 12 çıkardık. 10. 10'u karşıya attık. 170 yapar. Her iki tarafı 5'e bölersek arkadaşlar x buradan 34 derece olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Evet. D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel olmak üzere aşağıdakilerden hangisi yanlış olabilir diyor bize. Şimdi arkadaşlar ben bakın A ile C açısı A seçeneğinde birbirine eşittir diyor. A ile C açısı ters açılardır ve ters açılar birbirine nedir? Eşittir. Bu kadar. Bitti. Siliyorum şeklin üstünü. Şimdi A ile G birbirine eşittir diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Az önce dediğim gibi A ile C açısı birbirine eşit. Çünkü A ile C ters açı. Diyeceksiniz ki hocam bize A ile G diyor. Sakin olalım. Oraya da geleceğiz. Şimdi arkadaşlar C D1 doğrusunun alt tarafında ve nereye bakıyor? Sola bakıyor. G'ye dikkat edin. D2 doğrusunun alt tarafında ve nereye bakıyor? Sola bakıyor. O zaman ben C ve G açıları için yöndeş açılar derim. Yöndeş açılar birbirine nedir? Eşittir. Şöyle oldu. A C'ye eşitti. C de G'ye eşit. Yani ben o zaman A eşit G yazabilirim. Bakın bu da doğru çıktı. Devam ediyoruz. Evet. H ile D açısı birbirine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar H açısı D2 doğrusunun alt tarafında ve sağa bakıyor. D açısı D1 doğrusunun alt tarafında ve sağa bakıyor. Yani bu açılar yöndeş açılar, yöndeş açılar birbirine nedir? Eşittir. Sonra diyor ki arkadaşlar bana E ile C açısı birbirine eşittir diyor. Beraber inceleyelim. Şimdi biliyorsunuz D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel. Ben o zaman şöyle bir Z oluşturabiliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki C açısıyla buradaki E açısı iç ters açıdan dolayı birbirine nedir? Eşit olmak zorundadır. Bakın bu da doğru. Tabii ki geriye E kaldı ama neden yanlış olduğunu en azından ispatlayalım. D ile G açısı birbirine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar Biliyorsunuz ki E ile G açısı ters açı. Yani E ile G açısı birbirine eşit. Bakın bu iki açı birbirine eşit. Yani ben bu E yerine G harfi yazabilirim. Güzel. Peki az önce ben size bir kural vermiştim. D1 doğrusuyla D2 doğrusu birbirine paralelse, ki bu soruda da öyle zaten. Buradaki D açısıyla buradaki G açısının toplamı kaç derece olmak zorunda? 180 derece olmak zorunda. Size eşit falan diyor mu? Hayır. Kuralımız diyor ki bu iki açının toplamı 180 derece olmak zorunda. Zaten eşit olamazlar. Neresi eşit? G açısı D2 doğrusunun üstünde, A açısı D1 doğrusunun üstünde. Ancak bu soruda A ile G açısı eşit diyebilirsiniz. Burada eşitlik söz konusu değil. Devam ediyoruz. Evet, bu şekilde bir sorumuz var. Şekildeki açılar derece cinsinden verilmiş ve D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel. Bize A kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi ben yine D1 ile D2 doğrusunu şöyle ayrı bir yere çizmek istiyorum. Ve şöyle bir doğru çizeceğim. Bu doğru ne doğrusu? D doğrusu. Buraya da yazıyorum. Bakın bu D1, bu D2. Arkadaşlar açık olsun diye böyle hani ayrı yazmak istedim. Burası 5x, burası da 150 derece. Şimdi iki paralel doğru varsa ve iki açıda gördüğünüz gibi bakın sola doğru bakıyor. Biri D1'in altında, diğeri D2'nin üstünde olan bir açı. O zaman ne diyorduk? Bu iki açının toplamı 180 derece yapmalı. 150'yi karşıya attık arkadaşlar. 180'den 150 çıktı 30 derece. X buradan kaç çıkar? 6 derece çıkar. Devam ediyorum. Bu D1 doğrusu, bu D2 doğrusu. Ben şuradaki doğruya da F diyeceğim. Bakın şuraya F diyorum. Bana A soruluyor. Soruda unutmayalım. Şimdi arkadaşlar burası da bakın D2'de D1'de yazalım. Burası da 12x'in olduğu yer değil mi? Ben az önce x'i 6 buldum. 12 kere 6'dan 12x'in cevabı yani şurası 72 derece. Şimdi D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel ya. Dikkat edin. Ben bakın ters Z harfi yapabilir miyim? Yapabilirim. Bu ne demek arkadaşlar? O zaman A açısıyla 72 derece iç ters açı demek. O zaman A ile 72 birbirine nedir? Eşittir. Devam ediyoruz.
Şekildeki açılar derece cinsinden verilmiş. D3 ile D4 doğrusu görüyorsunuz A noktasında kesişmiş. D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel. Bize x soruluyor. Şimdi arkadaşlar 5x'in olduğu yere bakarsak 5x'in tam tersi burası değil mi? Ters açılar birbirine eşit. O zaman burası da ne arkadaşlar? 5x. Şimdi beni dikkatli takip edin. Şimdi arkadaşlar bu D1 doğrusunun alt tarafı yani burası taradığım yer ne? 8x ve sağa bakıyor. Değil mi? Yani şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle çizelim. Burası D1, burası D2 doğrusu. Burası ne yaptı arkadaşlar? 8x dediğim gibi. Şurası da 120 derece görüyorsunuz ki. O zaman 8x D1 doğrusunun alt tarafında, 120 de D2 doğrusunun alt tarafında ve ikisi de sağa doğru baktığına göre bu açılar yöndeş açılar. Yöndeş açılar birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Her iki tarafı 8'e bölüyorum. X buradan kaç çıkar? 15 derece olarak bulunur. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar D1 ile D2 doğrusu birbirine paralelmiş. Tamam. Bu paralel işareti. Tekrar buraya yazayım. Paralel işareti. Evet, buraya paralel yazdık. D3 ile D4 doğrusu dik. Ters D dik işareti. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmayalım. Bakın D3, D4 dikmiş ki buraya zaten 90 derece konulmuş. Şimdi X soruluyor bize. D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel. X açısı D1 doğrusunun üstünde ve şuradaki açıya dikkat edin. Bu da D2 doğrusunun üstünde. X açısı sağa bakıyor, bu açı da sağa bakıyor. O zaman buraya ben X diyebilirim. Yani bu iki açı nasıl açılar? Yöndeş açılar. Güzel. Burası 90 derece. X var, bir de 210 derece var. Şimdi arkadaşlar bu 3 tane açıyı şöyle bir toparladığımızda tam açı yapmıyor mu? Tam açı geometride kaç derece demek? 360 derece demek. O zaman bakın X buradan 60 derece olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Devam edelim. Evet. Yöndeş açı ne demek? İç ters açı demek ne demek? Tekrar bakacağız. Şimdi arkadaşlar D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel ise, bakın bu kesin olmak zorunda. Yoksa yöndeş açı diyemezsiniz açılara. Alfa açısıyla beta açısına dikkat edelim. İkisi de bakın bulundukları doğruların üst tarafında ve ikisi de sağa bakıyor. O zaman siz bu iki açıya yöndeş açı dersiniz ve yöndeş açılar birbirine nedir? Eşittir. İç ters açılara gelecek olursak D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel ise diyor. Bakın yine bu şart olmak zorunda. Ben bakın arkadaşlar Z harfi oluşturduğumda bu şekilde alfa ile beta açısı iç ters açı olduğu için birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Sorumuza bakalım. D1 ile D2 doğrusu birbirine paralel. 50 derece ve 75 derece şeklin üstüne var. Bana F, B, C açısı yani bu açı soruluyor. Şimdi nasıl çözebiliriz acaba bu soruyu? Arkadaşlar birçok değişik yolu var. Ben şöyle yapacağım. Hem D1 hem de D2'ye paralel B noktasından geçen bir paralel doğru çizmeye çalışacağım şu an. Bakın buna D3 doğrusu diyorum. Bu iki doğruya ne olacakmış? Paralel olmak zorunda. Şimdi şuraya bakalım hemen. Bakın bu 50 dereceyi görüyorsunuz. Benim işaretlediğim şu kırmızı doldurduğum açıyı da görüyorsunuz. 50 derece D1 doğrusunun üstünde. İşaretlediğim kırmızı açı da D3 doğrusunun üstünde. Ve ikisi de yukarı doğru baktığına göre yöndeş açı olmak zorundalar ve burası da 50 derece. Peki başka ne var arkadaşlar? Şimdi bakın D3 ile D2 doğrusu birbirine paralel ya. Bakın buradaki Z harfini görüyor musunuz? Burası 75 derece olduğu için iç ters açıdan dolayı burası da 75 derece ve bana sorulan buradaki açı yani FBC açısı 50 artı 75'ten karşımıza 125 derece olarak çıkar. Devam ediyoruz. Bakalım hemen sorumuza. CD doğrusuyla OA doğrusu yani CD ışınıyla OA ışını birbirine paralel. Paralellik var. Görüyorsunuz OB ışınıyla OE ışını birbirine dik 90 dereceyi gördük arkadaşlar. Bize x kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi bakın burası OA'ya paralel olduğu için böyle okla gösterebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar 5x'in olduğu yere bakalım lütfen. Bakın bu doğrunun üstünde ve sağa bakıyor. 90 ile 2x'in olduğu yere bakın. Yine doğrunun üstünde ve sağa doğru bakıyor. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? 5x ile 90 artı 2x yöndeş açı. Bakın tekrar ediyorum. Burası da ne? 5x. İkisi de bulundukları doğrunun üstünde ve ikisi de sağa doğru bakıyorlar. O zaman ikisi de yöndeş açı ve yöndeş açılar birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. 2x'i sola atıyorum. 5x'ten 2x çıktı, 3x yapar. Her iki tarafı 3'e bölersek x buradan 30 derece olarak bulunur. Devam edelim. Evet, AB arkadaşlar, AB ışını CD ışınına paralel. Tamam. Açıları görüyoruz. Bize x kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi bakın ne yapacağım. Ben hem AB ışınına hem CD ışınına paralel başka bir ışın daha çiziyorum. Tamam mı? Bu da ne olsun? PL ışını olsun. Şimdi arkadaşlar 5x'i görüyorsunuz. Şuradaki açıya bakın. Buradaki açıyla 5x ikisi de sağa bakıyor. İkisi de kendi bulunduğu ışının üstünde. O zaman burası ne arkadaşlar? 5x. Devam edelim. 39'a bakıyorum. Arkadaşlar 39 dereceye. Görüyorsunuz CD ışının altında ve sağa bakıyor. Şuraya bakın. Farklı bir renk tarayalım orayı. Pardon, yeşil yapalım. Bakın dediğim gibi CD ışının altında ve sağa bakıyor. Şuraya baktığınızda arkadaşlar burası da PL ışının altında ve sağa bakıyor. O zaman burası da yöndeş açıdan dolayı 39 derece. 5x artı 39 aslında 8x'in bulunduğu yer değil mi? Yani 8x demek. Şimdi arkadaşlar 39 burada kalsın. 5x'i karşıya atıyorum. Her iki tarafı 3'e bölersek x buradan arkadaşlar 13 derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Pardon. Şimdi D1, D2 ve D3 doğruları hepsi birbirine paralelmiş. Bize x eksi y soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın paralellikten dolayı D1 ile D3 doğrusu birbirine paralel ya. İç ters açıdan dolayı burası 65 derece ise şu işaretlediğim yerde 65 derece olmak zorunda. Ben şu doğruyu biraz daha uzatayım, D3 doğrusunu. Bakın şöyle pek doğru gibi olmadı ama uzattık. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımızda şu taradığım açıyla x açısının toplamı 180 derece yapmayacak mıydı? Bakın D2 doğrusuyla D3 doğrusu birbirine paralel. Taradığım şuradaki açıyla x açısının toplamı 180 derece yapacak. Yani burası o zaman 180 eksi x yazabiliriz. Tamam mı? Tekrar ediyorum. X ile 180 eksi x'in toplamı 180 yaptığı için buraya çok rahat 180 eksi x yazabilirsiniz.
Peki daha sonra ne yapacağız? Şu işaretlediğim yere dikkat edin. Bu işaretlediğim yer doğru açı. Yani 180 eksi x, y ve 65 derecenin toplamı doğru açıdan dolayı 180 derece yapmak zorunda. Hem solda hem sağda 180 olduğu için 180'ler birbirine arkadaşlar sıfırlar. Burada 65 kalsın. Eksi x'i sağa atıyorum. Artı y'yi de sağa atıyorum. Gördüğünüz gibi x eksi y 65 derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. DE ışını ile BC ışını birbirine paralel. 160 ve 50 dereceleri görüyorsunuz. Bana x kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar ben DE ışını ve BC ışınına paralel bir tane daha ışın yapmak istiyorum. Bunlara paralel olacak. Evet. Tam paralel çizemedik ama biraz şöyle mi çizmem lazım? Yani buraya da hatta AK diyelim. Paralel AK ışını. Şimdi arkadaşlar hani şu kuralımız vardı, onu hatırlayalım. Bu kuralı kullanarak yapacağım. İki tane doğru birbirine paralel olduğunda buraya da yazıyorum. Buradaki açı A ise buradaki açı B ise A artı B 180 derece olmak zorunda. O zaman şurası 160 ise arkadaşlar şurası 20 derece yapmak zorunda. Çünkü ikisinin toplamı 180 derece yapıyor. Peki başka ne var elimizde? Başka şu var arkadaşlar. Şimdi AK ile de BC ışınları birbirine yine paralel değil mi? Dikkat edin, şurası 70 derece yaptı. Bakın yani soru şöyle oldu. Bakın burası 70 derece. Burası da BC. Burası da X derece. Burada bu ikisi birbirine paralel olduğu için 70 ile X'in toplamı yine 180 derece yapmak zorunda. X buradan 110 derece olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.